Merhaba arkadaşlar, ben Yunus Emre. Sizlere bu bölümde ayarlar menüsünden yüzey komutunu tanıtacağım. Bu komuta geliyorum ve ben bu parça üzerinde herhangi bir yerde işlem yapacaksam sadece gördüğünüz gibi yüzeyi seçmem yeterli olacak ve ben o yüzey üzerinde işlem yapabileceğim. Yüzeyimi belirliyorum. Mouse'un orta tuşuna bastım ve gördüğünüz gibi ismimi, sınıfımı belirtme şansım oluyor. Genel yüzey, yüzey uzat tarzında işlemler yapabiliyorum. Yine tipini buradan parça ve sınır olarak işlemiş oluyorum. Offset gördüğünüz gibi yine parça işlendikten sonra kalması gereken beklenen payı gösteriyor, belirtiyoruz. Burada yine burada toleransını belirtiyoruz. Yine deliklerimi dikkate al diyerek değer yüzeyde delik varsa dikkate almış oluyorum. Yok say diyorum. Yine yüzey tarafını otomatik, normal ve düz şekilde işlem yapabiliyorum. Okeyliyorum. Ve gördüğünüz gibi buraya yüzeyimi çıkartmış oluyor ve ben burada herhangi bir işlem yaptığımda gördüğünüz gibi yüzeyimi yapmıştım. Unsurlardan seçiyorum ve gördüğünüz gibi buraya unsurumu yansıtmış oluyor. Bu komutta anlatacaklarım bu kadardı. Teşekkürler.